Şeyh-i Murgan leklekestü leklekeş dani ki çist.
Evet.
Hamdülek ve şükrülek vel mülkülek ya müstean. Diyor ki hocam, kuşların şeyhi leylektir.
Evet. Piri.
Onun lek, lekleri ne manaya gelir bilir misin?
Evet.
Ey kendisinden yardım istenen, övgü de senin, şükür de senin, mülk de senin demek istiyor diyor.
Evet.
Peki bütün mevcudat hakkı kendi lisanıyla zikrediyor değil mi hocam?
Evet.
Biraz buradan devam edelim mi?
Evet. Ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Her şey Allah'ı tesbih eder. Var olmasıyla tesbih etmiş olur. Ayrıca Allahu Teala'nın müsaade ettiği şekillerle tesbih eder. İnsanlar da şuurla tesbih eder. Her şey. Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevi'de bir tefsir mahiyetinde mısraları vardır. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Lokman suresinde Hazreti Lokman'ın evladına yaptığı nasihatleri bize bildirir. Allah'ın hoşuna gitmiş. Lokman oğluna dedi ki, Kâle Lokmane lebnihi, Lokman oğluna dedi ki, Hazreti, yani bir babanın oğluna yapmış olduğu nasihatler Cenab-ı Hakk'ın ne kadar hoşuna gitmiş olmalı ki yüzyıllar sonra Allah onları ayetle bize bildiriyor.
Siz de böyle yapın demek istiyorum.
Evet. Bu nasihatler içinde şöyle bir öğüt var. Ey oğlum diyor, konuşurken yüksek sesle konuşma, bağırarak konuşma. Çünkü en kötü ses eşek sesidir.
Hmm.
Ayet.
Evet.
En kötü ses eşek sesidir diyor. Konuşurken bağırarak konuşma çünkü en kötü ses eşek sesidir.
Evet.
Mevlana burayı alıyor. Niçin eşek sesi kötüdür diye Kur'an'da bildirilmiş.
Evet.
Mevlana diyor ki, bütün mahlukatın sesleri zikirdir, eşeğinki hariç.
Allah Allah.
Çünkü eşek ya acıktığı zaman ya da hemcinsini gördüğü zaman anırır. Her ikisi de nefsten gelir. Nefsten gelen şey kötüdür, çirkindir.
Müthiş bir örnek.
Diğer varlıkların, diğer bütün mevcudatın sesleri Allah'ı anmaktır. Eşek ise nefsinden dolayı ses çıkarıyor. Nefsinin isteklerini dile getirdiği için en kötü, en çirkin ses olarak Kur'an-ı Kerim'de vasfedilmiştir. Demek ki bağırarak konuşmada nefs araya giriyor. Bu Mevlana Celal- Celaleddin Rumi'nin Mesnevi'de tefsir etmiş orayı.